والعصر والعصر إن الإنسان. TÜGVA Ünye Yaz Okulu'nda olan bir öğrenci olarak hem eğlenen hem öğrenen ve gelişen Türkiye'de Türkiye yüzyılına emin adımlarla yürüyen bir genç olarak bizlere bu imkanı sunan Başkanımız Samet Dini'ye, Kay- Sayın Kaymakamımıza, Sayın Belediye Başkanımıza teşekkürlerimi arz ediyorum.
Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina. Kendilerine nimet verdiklerinin yoluna, gazaba uğramışların ve doğru yoldan sapmışların yoluna değil. Ya Allah, Ya Aziz, Ya Allah. Ne varlığa sevinirim, ne yokluğa üzülürüm. Aşkın ile avunurum, bana seni gerek seni.
Hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah bu beş altı haftalık süreçte çocuklarımıza en verimli eğitimi vermişizdir. Hocalarımızdan da eğitmenlerimizden de hasreten teşekkür ediyorum. Öğrencilerimizin bu başarılı sunumlarını da tebrik ediyorum. Allah razı olsun. Selamünaleyküm.
Mekke çocukları annelerine seslenirler miydi senin yanında? Onlar anne deyince sen yere mi bakardın? Gölgemde beni savunurken canlarını veren çocuklardan başka. Kabul buyur Allah'ım, beni duyur Allah'ım.